Günaydın arkadaşlar. Uzun aradan sonra bugün ne yiyorum videosu çekiyorum. Telefonum e, biraz arızalıydı. Garantiye gönderdik. O yüzden video çekemedim. Size de böyle bir kahvaltı tabağıyla günaydın demek istedim. E, kahvaltımda şöyle büyük bir avokadom vardı. Bozulmasın diye ondan hani e, yemek istedim. Böyle dörtte bir kadar, biraz büyük görünüyor önden çektiğim için ama avokadonun evet üzerine limon sıktım ve biraz işte tuz ve karabiber koydum.
Avokado mu?
Ee, bunun ezme olan tarifi de var profilimde, bakabilirsiniz.
Anne! Anne!
Efendim.
Avokado değil, avokado.
Evet. Sonra peynirim olmadığı için bugün yumurta iki tane tüketiyorum. Ee, yani zaten medium boy, biraz küçük. iki yumurta, çeri domates, maydanoz ve kapya biber var. Kahvaltımda ekmek yemeyeceğim ve bir bardak da yeşil çay içeceğim. Bu şekilde hadi bakalım, bol eksili günler olsun hepimize. Güzel, sağlıklı ve kaçamaksız devam ettiğimiz bir gün olsun. Günün ilerleyen saatlerinde görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Herkese tekrardan merhaba. Karşınıza kahvemle geldim. Ee, saat şu an biri geçiyor. Ee, biraz böyle hafiften yani canım bir şeyler yemek istedi. O yüzden ben de hani bir şey yemek yerine Türk kahvesi içiyorum. Yanında koca bir bardak suyla birlikte. Sabahtan beri bir litre suyumu bitirdim. Ee, gün içerisinde iki buçuk litre, yani geçebilirsem de iki, yani iki yedi yüz elli üçe kadar, e, su içmeye çalışıyorum. O şekilde şimdi ben kahvemi içeyim. Daha sonra ara öğün saatinde tekrar görüşürüz. Öğle yemeğimle herkese tekrardan merhaba. Aslında öğle yemeği yesem mi yemesem mi diye bir düşünüyordum. Sonradan dedim ki yiyeyim böyle hafif bir öğün. Akşam da daha az yerim. O şekilde dengelerim. Zaten ben, e, üç öğünde daha güzel kilo veriyorum. Hani vücut olarak. Herkes tabii ki farklı. iki öğünde de verdim kilo ama üç öğünde gerçekten daha güzel ve kalıcı oluyor verdiğim kilolar. Kendime böyle buzlukta közlenmiş, e, biberim vardı. Onunla, e, salatanın üzerine onu koydum. Böyle güzel yeşil bir salata yaptım. İçine de birazcık avokado doğradım. Ee, ne bu avokado <laughs> demeyin. Yani bozulmasın diye dolapta olgunlaşınca çabuk bozuluyor. O yüzden hani doğradım içerisine. Tadını da seviyorum zaten. Yanında belki yoğurt yiyebilirim. iki yemek kaşığı. Belki de yemem, bilmiyorum. Ee, o şekilde ekmek yemiyorum. Birkaç gün ekmek yemek istemiyorum. O yüzden normalde ekmek tüketiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi akşam yemeğini hazırlıyorum. Böyle, e, tavuk taşlık yapacağım. Biber, soğan, e, kırmızı kapya biber, yeşil biber işte bunları güzelce şimdi soteleyeceğim. Daha sonra hafiften, e, haşladığım tavukları, yani tavuk taşlıkları ekleyeceğim. O da şu şekilde göstereyim. Şöyle. Biz seviyoruz bunu. Eşim de seviyor. Ben de seviyorum. Güzel oluyor. Yanına pilav falan yaparım ama ben pilav yemeyi düşünmüyorum. Yine salata veya yoğurtlu bir şey yapabilirim. Küçük az bir şey. Onunla yerim. Şimdi ben ara öğün yapacağım bu yemek pişerken. Daha sonra da spor yapmayı düşünüyorum. Ee, sporumu da çekeceğim sizler için. Kendime böyle ara öğün hazırladım. Bir tane armut doğradım ve beyaz çay içiyorum yanında. Daha sonra dediğim gibi spora geçeceğiz. Evet, akşam yemeğim böyle.
Az önce göstermiştim zaten size, böyle tavuk taşlıkları soteledim. Yanında da közlenmiş kırmızı biber kalmıştı öğlenden. Onu biraz yoğurtladım. Bu şekilde yiyeceğim. Ee, spor yapacaktım ama biraz böyle kızım uyandı, e, huysuzlandı, yapamadım. Yemekten sonra akşam yapmayı düşünüyorum sporu. Ee, şu anda saat geç olmasın diye akşam yemeğini yemek istiyorum. Bu arada saat altı. Yani altı, altı buçuk gibi yemeye çalışıyorum. Daha ileri saate geçirmiyorum. Ee, saat sekiz dokuz gibi de bir bitki çayı daha içerim. O şekilde günü kapatırım. Herhangi bir ara öğün vesaire bir şey yapmayacağım. Ya aslında yapılabilir belki. Daha önce ben ilk diyete başladığım dönemlerde yapıyordum ama, e, bir süre sonra hani porsiyon kontrolü yapamaz oldum ve sürekli farklı farklı yemek, yemek istedim. Yani daha çeşitli ve daha fazla yemek istedim. Bu yüzden bunun önüne geçebilmek için, e, engel oluyorum. Yani akşamdan sonra tekrardan bir şey yemiyorum. Öyle. E, sporumda da büyük ihtimal ya Didem Fitness birinci günü yaparım, e, Leslie ile beraber ya da sadece Leslie yaparım, bilmiyorum. İkisini beraber yapmayı istiyorum ama. Herkese tekrardan merhaba. kırk beş dakika Leslie'nin ardından karşınızdayım tekrardan. Ee, şimdi bir fincan hibiskus çay içeceğim. Orayı çekmeyeyim. Yani zaten normal demliyorum. İçerisine tarçın ve karanfil ekliyorum. Daha önce videomda var zaten bu şekilde. Yeni dizi başlamış. Erkan Petekkaya'yı çok severim ben. Bu diziyi de izlemek istiyorum şu an. Ee, dizi izleyeceğim. Bir yandan hibiskus çayı içeceğim. Herhangi bir şey yemeyeceğim. Yemedim de zaten akşam yemekten sonra. Ee, iki buçuk litre suyumu içtim. Yatmadan önce şöyle büyük bir bardak daha su içerim. O şekilde tamamen yani, e, üç litreye yakın su içmiş oluyorum bir günde.
Esas sen hoş geldin diyeceğim.
Benim bugünüm bu şekilde gayet verimli geçti. Sizler neler yaptınız? Instagram'dan paylaşabilirsiniz görüşlerinizi ve hani sizin gününüz nasıl geçti onları bir şey, o şekilde paylaşabilirsiniz. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bin abone oldum. Hepinize çok çok teşekkür ederim. İnşallah daha güzel yerlere geliriz ve birlikte çok güzel kilolar veririz. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.